Arkadaşlar, yeni bir Survivor bölümünde sizlerle arkadaşlar. Geçen gün buraya yapmıştık arkadaşlar. Böyle yerler yapmıştık arkadaşlar. Atımız büyümesine daha çok var. Atımız büyüyecek. Bu eşyaları giyelim. Biz bayağı bir odun toplamıştık köylerden. Bayağı bir şeyler topladık, odunlar falan. Köy ev şeyimiz için, evimiz için arkadaşlar. Bu köylülere bir yer yapacağız arkadaşlar. Takas amaçlı bir yer yapacağız arkadaşlar. Onu yapacağız. Önce bir yatalım. Şuraya ışıklandırmamışız. Onu da ışıklandıralım. Ondan sonra manzarayı izleyelim abi. Çok iyi ya. Huzur verici. Hı, akşam oluyor. Geri yatması çok tuhaf ama neyse. Bir şey olmaz. Başlayalım şimdi köy şeyimizi yapmaya arkadaşlar. Köy yeri yapmaya arkadaşlar. Köy yeri, köylülerin yeri yani takas amaçlı bir yer yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Tamam. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar bir de bu şeyimizin ismi, atımızın ismi hala isim bulmadı atımız arkadaşlar. Atımıza bir isim bulalım arkadaşlar, en iyi olur. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Tamamdır. Şu odunları da alalım biraz daha. Tam burası ortası, tamam. Böyle oldu arkadaşlar ya. Şimdi odunlarımızı dönüştürelim de biz kendimize bir şeyler yaparız. Keşke köylere atabilsek ya. Yani daha zevkli olurdu. Ama böyle daha iyi ya. Daha zevkli oluyor.
Bir de arkadaşlar bugün bir tane köpeğim öldü maalesef. Onu size söyleyeyim. Bir tane köpeğim bu video bugün gelecekti doğru, evet. Köpek bugün öldü arkadaşlar. Bu sabah. İki gündür hastaydı arkadaşlar. Köpekler saldırdı daha doğrusu. Bilmiyorum yani ne olacak. Köpek niye gitti? Bilmiyorum. Kuduzdu galiba köpek. Saldıran köpek kuduzdu arkadaşlar galiba. Tam bir bilgim yok. Ben artık köpek beslemeyeceğim abi. Bize lazım biliyor musunuz? Hayvancılık yapıyoruz. Bize lazım oluyor ama maalesef yani artık köpek besleyemiyorum ben. Köpek beslemeyeceğim yani. Ben getirdiğim tüm köpekler ölüyor. Açlıktan değil arkadaşlar. Bazen kurt yiyor. Bazen köpekler saldırıyor. Bazen ne bileyim abi, bazen hastalık yakalanıyor. Bazen çok yaşlanarak ölüyorlar. Bir tane köpeğim var. Aa, bir tane daha getirdik dedim, iki tane olsun. Bir tane siyah köpeğim de vardı. O da araçla İstanbul'dan gelirken bizim araç çarptı. Yol çamurluydu, duramadı arkadaşlar. Öldü orada. Veteriner gelene kadar öldü o da maalesef. Elimden geleni yapıyorum ben. Beslemeye çalışıyorum. İyi de besliyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İyi yapıyorum ben. Yani ben ölmesini istemiyordum açıkçası. Neyse devam edelim. Oraya gitmek için bir çit yapacağım arkadaşlar. Diğer tarafa gitmek için arkadaşlar çitimizi yapacağız. Üstünden atlayabilir miyiz ya da kapı koyarım ben oraya, tamam. Tamam, şuraya ikişer ikişer kapı koyalım. Şey birer birer ikişer değil. Tamam böyle iyi.
Şu meşe ağaçlarından bir tane odun yol yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz diğer kanalda da video atıyorum arkadaşlar. Ben bu kanala video sık sık atamıyorum. Zaten sabahları boşum, köydeyim. Uğraşacak tek şey bu. Onunla da uğraşacağım arkadaşlar. İnşallah para kazanmamız açılırsa diğer kanalda bilgisayar almayı düşünüyorum. İnşallah açılır da bilgisayar alırım ben. Uzun videolar, Minecraft videoları gelir mi o kanala? Gelme ihtimali daha yüksek. Yani bir sürüm falan yenilemesini duyarsam ben size haber vereceğim o kanalda. Ona göre. Bu kanalın uzun akışı var. Bir short akışı yok mesela maalesef. Diğer kanalın short akışı algoritması bayağı yüksek. Bu kanalın da uzun video algoritması bayağı yüksek. Bayağı yüksek değil mi? Yani yeni kanala göre bayağı iyi yani. Har gibi oldu ama köylüleri buraya koyacağım. İki tane köylü getirmem daha iyi olur. Ananı avradını. Arkadaşlar diğer evimiz nasıl sizce ya? Diğer evimiz değil mi? Bir de benim kulaklığım yok arkadaşlar. Kulaklık yerim bozulmuş arkadaşlar. Bu aparat almayı düşünüyorum. İnşallah aparat alacağım ben bu aralar. Şu aparatı var ya, o telefona takılan aparatlardan şarj yerinden gelen ses var ya. O aparat 2, 3, 3 yapmışız ya yanlışlıkla. Şöyle 4 yapalım. O sayalım ya. Tamam böyle oldu. Şu bloğa iki tane koyduk. Hepsi eşit değil mi? Yani hepsi eşit. Burayı da tamamlayalım da gidelim.
Abi mobilin en sevmediğim özelliklerinden bir tanesi yani bilgisayara göre değil ya. Isınıyor, kasıyor. Şu an 73 FPS alıyorum da gerçi yani tabi Bedrock'a göre beta sürümleri farklı oluyor. Saçma oluyor yani. Saçma sapan sürümler ya. Tek bir tane sürüm olsa olmaz değil mi? Alfa sürümü, Java sürümü, beta sürümü, ondan sonra Pocket Edition, Bedrock. Binlerce sürüm var abi, yüzlerce sürüm var. O bizi götürecek. At lan yavru atım. Oğlum yavru atım lan bu. Nasıl çıktı lan bu? At nasıl oradan çıktı? Ha, imkansız, kapı açık değil ki. İmkansız abi, ben dışarı video kaydına bakacağım ben zaten de videodayım. Şu an zaten at içerideydi. Gel video açtığım zaman. Orada gözüküyordu illaki de. At nasıl oradan çıktı onu bilmiyorum. Tuhaf abi, tezgah abi, bu tezgah. Çatıyı da yapalım. Ne avradını, ondan sonra gideriz ya. O kestiğim yer odaya biri girdiği için, buraya yanıma biri geldiği için onunla konuştuğum yer, orayı kestim arkadaşlar. O şeyde duruyorum. İkinci katta duruyorum bile. Şu köşede duruyorum.
Hasret geçtim gönül bu yerden yerden. Ben şarkıcı olmam lazım ya. Yapıyorum Metal Flex'e piyasaya baş aşağı dedim not et. Ama tabii yani. Kaç ikisinin ünlü olduğumuz zaman ben iki tane şarkı çıkaracağım. Aşk olar. Oğlum ünlü olanlar timi şarkı çıkartmış var ya, birine bir tane çıkartayım. İstiyorsan dinleyelim. Vallahi. Yok ya, ünlü olsam bile şarkı çıkartmam. Dedim ki her şey bende var. Otistik kapı. Otistik tekne. Eşşoğlu eşek nereye kaçmış? Eşşoğlu eşek. İpimiz var mı bizim? İp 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 ip. İpimiz var mı bizim? İpimiz var mı bizim? İpimiz var mı bizim lan? Allah aşk ola ipimiz yok. Tekneyi nasıl geçeceğiz bilmiyorum ama neyse. Yukarı bakalım. Dün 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 dün. Maalesef yok. Clash'ta çok iyi atarız arkadaşlar. Ama at nasıl çıktı onu bilmiyorum. Ben çıkartmadım. Oğlum hadi yapma öyle şey hadi. Yazık lan sana, yapma lan. Oğlum seni seviyorum bebek aman. Hadi aslanım, hadi aslanım, hadi aslanım yaparsın. Gördünüz mü arkadaşlar, taktik taktik. Uçuyor yıldızlara müptezel bayı haramanı. Baba nerede şalvarı? Tabi ninja 10 FPS oldu lan. Bu bizim at. Diğeri yavru at. Neyse arkadaşlar, bir bölüm daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsun.